Merhaba arkadaşlar, herkese selam. Bugün ben Leyla Hanım'a teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onun sayesinde, onun yorumu sayesinde ben şimdi bu konuyu size anlatacağım. Sokak hayvanlarını anlatacağım. Ve her zamanki gibi nasıl başka konulara yaklaşıyorsam bu konuya da her taraftan yaklaşmak istiyorum. İlk başta şunu söylemek istiyorum ki ben hayvanları çok seviyorum. Çocukluğumdan itibaren. Çünkü komşularımızın hep böyle evcil hayvanları vardı. Ben de bu örnekleri görerek büyüdüm ve içimde hayvan sevgisi oluştu. Hep mesela hayvanlara karşı çok şefkatli, çok merhametliydim. Ve hatta şunu söylemek istiyorum ki bir sene önce benim ailemde sokak kedisi sahiplendi. Ve şimdi o bizim aile üyemiz, en kıymetlimiz, en sevdiğimiz, nasıl yani çocuğu düşünüyorsan aynı şekilde de biz onu düşünüyoruz. Hatta onun resmini de burada paylaşacağım. Onu anlatınca içim böyle pırıl pırıl oluyor. Ve ismi Bembi. Aslında Bambi ile aynı şey, sadece telaffuz farkı. Ve biz ona Bembuş diyoruz. Ve şimdi <laughs> Bembi'yi anlatıyorum ya, onu anlatmaya devam etmek istiyorum. Ama şimdi sokak hayvanlarına geçeceğim. Bir zamanlar çünkü o da sokak kedisiydi. Şimdi niye biz bu gerçekle karşılaşıyoruz? Niye sokak kedileri var, sokak köpekleri var? Tabii ki de binlerce yıl önce bunlar vahşi doğadan gelmiş. Biz onları evcilleştirdik ama demek ki tam sahip çıkamadık ve hala insanlar evcil bile hayvanlara tam sahip çıkamadıkları için maalesef biz bu gerçekle karşılaşıyoruz. Sebeplerden biri işte insanlar heveslenip eve kedi köpek alıyorlar ve sonra hevesleri geçtikten sonra onları dışarı bırakıyorlar, sokağa bırakıyorlar ya da bir yerlere taşınıyorlar, onları kendileriyle alamıyorlar. Yani çünkü bu bir sorumluluk. İnsan bir kediyi ya köpeği eve almadan önce iyice düşünmesi gerekiyor. Çünkü bu gerçekten bir sorumluluk. İkinci sebebi tabii ki de her zaman öyle olmuyor. Bazen kayboluyor kediler, köpekler. O yüzden mesela ben bu konuda çiplerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü o zaman kediler, köpekler daha kolay bulunuyorlar. Sonra hangi sebepler oluyor? Kısırlaştırılmıyorlar. Böyle duygusal yaklaşıp bazı insanlar kedi köpeklerini kısırlaştırmıyorlar ve bazen ondan dolayı Onların da tabii ki de yavruları oluyor. Ve o zaman da yavruları da bir yani istiyorlar yani bir aileler de sahiplensin ama her zaman sahiplenmiyor diğer aileler ve o yüzden de diğer insanlar sahiplenmediği için onları sokağa bırakmak zorunda kalıyorlar. Çünkü bu kadar köpeğe, kediye bakamazlar. O yüzden de ben kısırlaştırmanın çok doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu kadar evsiz, bu kadar sokak kedisi köpeği olmasın diye. Çünkü onlara yazık gerçekten. Ve sonra zaten yani sokakta biliyorsunuz yani sokak kedileri ve kedileri, onlar da her zaman her kedi kısırlaştırılmış olmuyor. Ondan dolayı da söylediğim gibi onların sayısı artıyor. Onlar da sokak kedisi ve köpekleri oluyorlar. Ve biz bu durumda ne yapabiliriz mesela? Bir gerçek var, sokak kedileri, köpekleri. Biz bu durumda ne yapabiliriz? Yani bir insan bunun için doğal olarak endişeleniyorsa ilk başta düşünsün. Ben bunun için ne yapabilirim? Mesela biz bir kedi sahiplendik. Elimizden bu geldi. Ve bir kişi bir şeyler yapmak istiyorsa ya kendisi sahipleniyor ya da bir yakınına soruyor. Yani belki yakını da sahiplenmek istiyor. Yani bir şekilde bu durumda yardımcı olmaya çalışıyor. Yani belki başka birisi sahiplenmek ister. Belki bu bilgiyi başkasıyla paylaşsın. Elinden bu konuda ne geliyorsa onu yapmaya çalışıyor. Ya da mesela sığınaklar da çok önemli bu konuda. Yani sığınakların yani şartları iyiyse. Çünkü geçici mesela köpekler, kediler orada olabilir. Yani yeni sahip bulana kadar şöyle söyleyeyim. O yüzden mesela bir insanın elinden geliyorsa ne yapabilir? Sahiplenebilir. Ne yapabilirim? Bu bilgiyi yakınımla paylaşabilirim. Mesela hayvansever bir yakınımla. Belki o sahiplenebilir. Bakın elimizden gerçekten bu kadarı geliyor. Şimdi çünkü ben bunu başka konuya da bağlayacağım. Ama şunu söylemek istiyorum. Mesela siz bir kediyi ya da köpeği sahiplenmek istiyorsanız tabii ki de ilk başta mesela bu tabii ki de çok doğal bir şey ama herkes bunu yapmadığı için ben bunu üstüne basa basa söylemek istiyorum. İlk yaptığınız şey mutlaka onu veterinere götürmek. Mutlaka. Bu hem hayvan için önemli hem sizin için önemli. Çünkü bu sadece hayvan için değil, onu sahiplenmek isteyen kişi için de tehlikeli olabilir. Çünkü sokakta olan köpekte ya da kedide İster istemez çok ciddi hastalıklar olabilir. O yüzden de ilk başta mutlaka onu veterinere götürmek lazım. Muayene etmek lazım. Gereken aşıların yapılması gerekiyor. Bu çok önemli. Biz de aynı şekilde yani bizim kedimizle yaptık. Ve bunun yani belki size yani çok şey geliyor. Yani zaten böyle yapacağız ama bazı insanlar gerçekten onu yapmıyorlar ya da onu çok geç yapıyorlar. O yüzden de bu çok ama çok önemli. Bir kedi ya köpek sokakta ise ilk önce mutlaka veterinere. İlk başta bunu yapmak lazım. Ve şunu söylemek istiyorum. Hangi konuya şimdi bunu bağlayacağım? Bakın niye ben söylüyorum? Biz elimizden geleni yapıyoruz. Böyle biliyor musunuz nasıl sesleniyor? Sanki elimden gelen bu kadar ama artık düşünmüyorum. Yani gerisi boş. Yok, aslında ben burada çok ciddi bir konuya dokunmak istiyorum. Bakın bir insan elinden geleni yapıyorsa artık onun bir şekilde rahatlaması gerekiyor. Çünkü bir insan herkesi kurtaramaz. Ve sadece sokak hayvanlarıyla ilgili değil. Bu tüm problemlerle ilgili. Dünyayı kurtaramaz. Her şeyi çözemez. O yüzden gücü neye yetiyorsa. Ama bazen ne oluyor? Bir insan elinden geleni yapıyor ya da yapmıyor ve endişesi devam ediyor. Bakın kendine gelemiyor. Hep endişeleniyor, hep üzülüyor. Her yerde sadece bu konuyu konuşuyor. Ve hatta bazı insanlar eve çok mesela kedi köpek alıyorlar ve yine de yani bu endişe duygusu geçmiyor. Yine de mesela öfkeleniyorlar ve bu durum hiçbir şekilde çözülmüyor. Ve o zaman gelin bu durumun tam temeline inelim. Bu durumun altında ne var? Niye ben mesela yardım etmeme rağmen niye ben rahatlamıyorum? Burada başka bir konu olabilir. Bakın nasıl diyorlar? İnsanları tanıdıkça hayvanları daha çok seviyorum. Bakın dikkat edin ona. Demek bu insan, bu biliyor musunuz nasıl? Aslında hayvanlara sarılarak insanlardan uzaklaşıyor. Neden? Çünkü içinde büyük bir travmalar var. Büyük bir kırgınlık var. Zamanında insanlar çok kırmışlar bu insanı. Bakın bunun altında bu olabilir. Tabii ki de karıştırmayalım lütfen. Ben de söylediğim gibi ben de hayvanları seviyorum. Ben diyorum ki abartılı durumlarda bunun altından başka bir problem çıkabilir. İnsanlardan bir beklenti vardı. Yani doğal olarak insanlara iyi davranıyordu. Aynı şekilde onlardan da bekliyordu. Ama insanlar bu beklentileri karşılamadıklarında böyle bir hayal kırıklığı oluşmuş. Böyle bir büyük bir kırgınlık oluşmuş. O yüzden bakın sebeplerden biri bu olabilir. Ya da niye mesela insan çok kötü mesela bu dert ediyor kendisine bu durumu, söylediğim gibi abartılı bir şekilde.
Çünkü bakın bu biraz kendisiyle eşleştiriyor bu durumu. Mesela orada da bir travma altında olabilir. Zamanında bu insan bırakılmış, bakın kendisiyle eşleştiriyor, bir yakınıyla da eşleştirebilir. Daha çok insan kendisiyle eşleştiriyor. Bir travma yaşamış ve o yüzden mesela bu kadar fazla böyle acıma duygusu oluyor. Aslında bu insan kendisine üzülüyor, kendisine acıyor. O yüzden bu kadar abartılı şekilde bu hayvanlara acıyor. Sonra da adaletsizlik duygusu da oluyor. Burada bu da çok önemli. Mesela onu da kendisiyle eşleştiriyor. Bakın insanlar adaletsiz, zaten adaletsiz dünya ve o yüzden de söylediğim gibi böyle bir travma kendisiyle ilgili yaşadığında bunu bakın o hayvanların durumunu da kendisiyle eşleştiriyor. Çünkü aslında onun gördüğü problem onun içinde, kendi içinde olan bir problem. Ve bir çözüm bu duruma bulamayınca o yüzden daha da çok üzülüyor ve işin içinden çıkamıyor. O yüzden ben her zaman diyorum ki herhangi problem ne olursa olsun benim elimden ne geliyor? Ve elimden geldiği kadarıyla yaptığımda benim artık sakinleşmem gerekiyor. Artık bu duyguların, artık nasıl söyleyeyim, mesela endişe duygusu varsa, başka bir duygu varsa onun artık azalması gerekiyor. Ama bu durum çözülmüyorsa, bu azalmıyorsa o zaman söylediğim gibi bunun altında başka şeyler var. Ve lütfen yine rica ediyorum bu durumları hiçbir şekilde karıştırmayalım. Bu demek değil ki yani benim umurumda değil, söylediğim gibi yine üstüne basa basa söylüyorum. Sadece şunu anlatmak istiyorum. Yani dedim ya her taraftan bakacağız bu probleme. O yüzden şunu anlatmak istiyorum. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Hem bununla ilgili hem başka durumlarla ilgili. Ama artık biz her şeyi yapamayız. Herkesi kurtaramayız. Ve o yüzden de hala bu devam ediyorsa, bu endişe, bu acıma bu kadar abartılı şekilde devam ediyorsa problemi başka yerde aramamız gerekiyor. Neden? Bakın biraz derine gitmemiz gerekiyor. O problemi bulmamız gerekiyor ve o problemi çözmemiz gerekiyor. Ve o problem çözülünce artık bu problem de çözülecek. Ve aynı şekilde ben söyledim ya, mesela bazen insanlar çok kırılıyor diğer insanlara ve artık sadece hayvanları, insanları görmek istemiyorlar bile. O çok, yani tamam siz hayvanlara kendi sevginizi veriyorsunuz. O çok bu açıdan güzel bir şey ama Bu içinizde kocaman bir kırgınlık var. O kırgınlığı da çözmek gerekiyor. Çünkü mesela ben de karşılaştım mesela. Çok şeyle karşılaştım. Çifte standartlarla karşılaştım. Ben de kırmış var, adaletsizlikle karşılaştım. Ama benim insanlara karşı, ben insanları çok severim. Ben demiyorum ki aynı insanları. Genel olarak benim insanlara karşı güvenim var, sevgim var. Bu çok önemli. Çünkü mesela insan hep mesela o içinde onu taşırsa, çünkü o tamam hayvanları sevebilir ama o kırgınlık hiçbir yere gitmiyor insanlara karşı. O yüzden mutlaka o problemi çözmek lazım. Ben affetmekle ilgili videonun bağlantısını da bırakacağım. Çünkü onu çözünce insan özgürleşiyor. Hem hayvanları seviyor, sevmeye devam ediyor. Ama tüm insanlar sonuçta aynı değil. Ve insanlarla normal bir bağ kurabiliyor. Ama ilk başta söylediğim gibi kendisi için bu çok önemli. Çünkü affedince, bu durumu çözünce özgürleşiyor. Yani umarım bu konuyu anlatabildim. Beklentiyi karşıladım. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.